Adıyaman'da 5 katlı binanın çatı katında çıkan yangın çevresinde ve apartman sakinleri arasında kısa süreli paniğe neden oldu. Yangın Mehmet Akif Mahallesi'nde bulunan 5 katlı binanın çatı katında çıktı. Edinilen bilgiye göre 5 katlı bir apartmanın çatı katında bulunan odunlukta bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Dumanları fark eden apartman sakinlerinin ihbarıyla bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesi yangını büyümeden kontrol altına aldı. Çıkan yangında herhangi bir yaralanma olmaz iken maddi hasar oluştu.